Deprem felaketinin en fazla yıkıma neden olduğu illerden biri olan Adiyaman, şehir merkezinden 18 kilometre uzaklıktaki Girik köyündeki evler tarafından hasar gördü. Köydeki tarım arazisindeki engebeli alan depremler nedeniyle ikiye bölünmüştür. Bölgedeki depresyonlara ek olarak, metre derinlikleri ve uzunlukları vardı. Depremler nedeniyle köyde 15 hane olan köy muhtar Bayram Altun, yaşam kaybı olmadığını söyledi. Köyün tarım arazisinde ve engebeli alanda engebeli, büyük yarıkların ve eziklerin oluştuğunu gösteren bir hata çizgisi olup olmadığını bilmiyoruz. Ancak bu yeri araştırmak istiyoruz. Köylüler rahat. Adıyaman'daydım deprem gecesinde, sonra köye geldik. 2 enkazın altındaydı. Gün sonra bu çöküşü fark ettik. Burası bir tepe ve tarım bitti. Bu çatlakları ve çöküşleri gördüğümüzde şaşırdık. Dağın bize geldiğini düşündük. Köylülerden biri olan Haydar Çelikes, evinin depremde yok edildiğini söyledi. Deprem uykuya daldı. Deprem sırasında gürültü ve hava ayrıca Çaliskız tarafından aydınlatıldığını, daha sonra yaklaşık 4 metre derinliğinde çatlakların tarım arazileri oluştuğunu söyledi. Çalışma, arpa ve buğday ekili tarla değişimi, tepenin ikiye ayrıldığını görünce şaşırdık. Ev burada bulunursa ne olacağını düşündük. Daha önce küçük sarsıntılar vardı ama hiç böyle büyük bir deprem görmedik. Taşlar dağlardan geldi.